Bütün Seydişehir'e, bütün Seydişehirlere, bütün gurbetçilerimize, hayatının bölümü Seydişehir'den geçmiş olan, Seydişehir'den bir şekilde yolu geçmiş olan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bugünlerde günümün 15-20 saati diyebilirim mübalağasız Seydişehir'le ilgili geçiyor. Yoruldum ve yorgunluğumu yine Seydişehir'le ilgili birkaç kelam etmek üzere oturdum buraya. Spontane gelişti. Sürçülisanım varsa, olursa affola. Çünkü bir metne bağlı olarak çalışmıyorum. Sadece size biraz sonra sunacağım isimleri okuyarak söyleyeceğim. Eski Seydişehir'i hatırlayanlar şimdi bu isimleri okudukça ne anıları gelecek aklarına. Ey Allah'ım. Ne güzeldi eskiden Seydişehir. Çarşı koku deryasıydı. Mis gibi. Leblebi kokusu, ekmek kokusu, demir kokusu, ayakkabı kokusu, deri kokusu, ey Allah'ım. Manevi koku hemen Seydar'ın camisinin orada. Hamboğazı parke taşlarını hatırlarım Allah'ım. Bisikletlerle pat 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 pat. Az sayıdaki motosiklet takır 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 takır. Belediye otobüsleri oradan kalkardı Etibank işçilerini taşımak için. İşte etrafta bakkallar vardı. Seydişehir'in köklü esnafları vardı çarşıda. Bankalar Caddesi tıklım tıklımdı. 6 bin, 7 bin, 8 bin işçinin çalıştığı dönemlerde oluk oluk insan akardı oralardan. Atatürk Caddesi aynı bildiğimiz Atatürk Caddesi, sadece modernleşti. Çok kalabalıktı yine. Eski garaj sürekli hareketliydi, hala da hareketli. Orada eski esnaflar vardı. Karavran, Büyük Kasaba, Bozkır, Etibank Alim Testlerin işçileri, köylere dağılan minibüsler, giden minibüsler oradan dağılırdı. Çok kalabalıktı. Muhteşem bir şehir Seydişehir, eskisiyle yenisiyle. Seydar'ın bulvarı yoktu. Seydar'ın bulvarının olduğu yer, belli yerler mezarlıktı, bahçelerdi. Orası daha sonra Osman Kocaoğlu tarafından istimlak edildi. Mevlüt Kırıncıoğlu'nun da altyapıya çok hizmetleri var orada. Belediye başkanlarımız güzel bir cadde çıkardılar. Her neyse. İçerikışla, Mamanda, Kuğulu, Pınarbaşı, Ilıca, Seydişehir'in hangi cazibesini anlatalım size? Küpesi, Kalafatı, Ağaçtepesi, Susuz Yaylası, Mamandası, Gözpınarı, Kürtpınarı, Kadir'in orası, ey Allah'ım, Seydişehir saymayla bitmez cazibeleri. Yorgunluğum yavaş yavaş gidiyor.
O kadar güzel insanlar geldi geçti ki. Bazen böyle olumsuz gördüğümüz bir davranışı ya da bir ahlakı sebebiyle, ahlakı demeyeyim de diyelim atıyorum alkol alıyor insanlar. Hemen böyle yadırgarız, olumsuz bakarız. Halbuki bunlar hepsi Seydişehir'in renkleri, iyisiyle kötüsüyle. Sevmediğim bir insanı şu anda özlüyorum. Keşke yaşasaydı diyorum yani. Dolayısıyla Seydişehir'in renklerini unutmayalım. Musulları unutmayalım. Ah. Tabii mesleklerin güzel insanları vardı, güzel ustaları vardı. Onları isterseniz sizlere şöyle isim isim, böyle hepsini değil ama böyle gözüme çarptığıyla size söyleyeyim. Çoğunu tanımıyorum ama tanıdıklarım da çok. Terzi Nazım benim yakından tanıdıklarım. Çeçen'in, Memiş'in, Muammer Arın, Niyazi Oğuz, Musa Aksakbağı, Ali Börekçi, Kısığın Ali, Mustafa, soy ismini bilmiyorum, Üyürlerin Mustafa, Rafiyelerin Mehmet Emin Özkal, Gökali, Ali Elbi, bizim Mehmet Elbi'nin babası, Musa Durum, Durum Terzi, Hamdi Akseki'nin bilirsiniz bakkal, onun babası Terzi Kemal. Berberler, biraz önce saydıklarım terzilerdi. Cokkuduların Mehmet Ali, Badakların Muammer, Muammer Badak, Güllaban'ın Mustafa, Mustafa Usta, Şirin Berber Hüseyin Ayvacı, Garaj Berberi Ali Yaka, o yeni, hala yaşıyor. Mehmet Ali Güvensoy, biraz önce söyledim. Şakir Işıldak, Berber Şakir, Kemal Işıldak, lakabı Lefter. Ey Allah'ım ya. Berberlerin diş çektiğini bilmezsiniz tabii. Dükkan, berberler dişçiden çok daha çalışırlardı. Yani dişi ağrıyan berbere giderdi, çekerlerdi. Hijyen, mijyen yok, hiçbir şey de olmazdı. Şimdi bir illet sardı, kurtulamıyoruz. Bakkallar. O bakkalların kokusunu hatırlar mısınız? Mis gibi gofret kokardı. Bisküvi kokardı, helva kokardı, kışlık, yazlık. Kimler bakkallar? Akmehmet, çarşı meydandaki bulunan dükkanların sahibi. İstanbul'dan trenle getirirdi bakkal malzemelerini. Konya'dan develerle Seydişehir'e getirir, bakkallara dağıtırdı o. Kimler bakkallar? Dudu Hafız'ın İbrahim, İbrahim Ergün, Hacı Mehmet Akbaba, Şeref Bükücü, bizim Mehmet Bükücü, Muhsin Bükücü, Mesut Bükücü onların babaları. Durmuş Özdikici eski garajda. Katip Hüseyin, Hüseyin Yapıcı, rahmetli babam Seyit Ali Balcı, Yılmaz Güray, İsmail Zincirlitaş, Durmuş, başka kimler? Reşat Yüksel daha çok.
Yenilerden Süleyman Kurt. Allah'ım yarabbim. Çoğunu Allah rahmet eylesin inşallah vefat edenleri. At arabacılar. Eskiden taksi yok, minibüs yok, otobüs yok. Taşıma at arabalarıyla ya da üç tekerlekli motorlarla. Parnizgi manavacılardan, Macurlardan Rahim Göçmen, Sütlü, Efe Dayı, İsmail Gencel, Gencekli, Yeni Cami'den Mumcu, Kitir Ali, Patlak Osman Göküyüklü, Taratçılı Emin Mutlu, Ekmekçiler, o mis gibi burnuma tuttu. Eskinin ekmekleri. Kimler? Kadir Altınduh, Bittikçinin Mehmet Ali, Delibaşların Abdullah, Hidayetlerden Hidayet Yaman, Zeki Kapkap ilk dönerli fırını getiren kişi Seydişehir'e. Karalı Ali vardı, hatırlarsınız onu yakın tarihte. Dişçiler Lütfü Kürkçü, Konyalı. Mehmet abinin babası, Lütfü'nün dedesi. Ali Turan, Hacı Hafız'ın Muhittin'in oğlu. Sabri Türker, onu tanırsınız Allah razı. Mehmet Taban, Rayhan Erkan, Dişçi Süleyman, Yörük Süleyman. Camcılar, Mehmet Ali Karakoç, Camcı Karakoç, en eski camcılardan. Mustafa Akbaba, inşaatlara toplu cam yapan ilk kişi. İbrahim Ergün, Dudu Hafız'ın İbrahim de yapmış bu işi. Şöyle daralıyor. Radyo tamircileri, Radyocu Mehmet Emmi, Hulusi Şişmanoğlu, Mehmet Demiröz amca, Ahmet Ekmekçi, bunların hepsinin hocası tabii. Hasta Ahmetlerin Mehmet diyorlar Mehmet Demiröz'e. Leblebiciler, ey Allah'ım öf. İlk leblebicilerden bir tanesi Eyüp'ün Ahmet Çavuş, Nuri Bosaba, Mustafa Uslular, Paslılar İbrahim Köksal, Mehmet Ali Ağa Mehmetlerden, Delibaş'ın Yusuf, Mehmet Gümüşoğlu, Mehmet Güneş, Kabakulakların Hüsamettin, Mehmet Gümüşoğlu, Bodurlardan Osman Ömür Bodur kardeşler. Cipçiler Osman Durusoy, Mevlüt Yaylalı, Hüseyin Gülpınar, Cincin Dayıların Hüseyin. Torun Emmi, Ebeler, Gümüş Ebe, Zeliha Orhan teyze, Ayşe Bilgin, Ebe Ayşe Arif Bilgin'in annesi, İnneci Zehra, Polisin Zehra diyorlar. Kasaplar, o Abdullah Suluçay, Ali Er, Niyazi Topaç, Nalbantlar, Kara Doktorları, Garcılar, avukatlar, cambazlar. İnşallah bu çalışmayı en yakın zamanda sizlere ulaştıracağım. Eski Seydişehir'i yad etmek çok güzel. Bitmez, tükenmez. Lokantacılar, sözü dinlenen büyükler, ey ayakkabıcılar.
İnşallah daha uzun bir zamanda hepsini konuşalım. Sevgi ve saygılarımla hoşça kalın.